Kızım sen değilsin. <laughs> Dupa bu dupa, bakar mısın?
<laughs> Abartma be. <laughs> Evet, biraz kilolu.
Basma ya, ay yüzlüsün be.
<laughs> Sen kendine bak be, çirozsun çiroz.
Biz belediye başkanının kızı değildik kızım. Eve yarım ekmek zor giriyordu. <laughs> Melda'nın düğünü mü bu?
Hı hı. Kocası kendinden büyük bayağı.
Aman olsun. Sevdikten sonra ne fark eder ki?
Sen arkanda birini bıraktın mı hiç?
Yok canım. Ya öyle biri olmadı ki zaten. Ben o sayfayı yıllar evvel kapattım ben. Görüyor musun Cihan'ı?
Yo, yıllardır görmüyorum.
Allah Allah.
Ne yapıyorsun?
Programda düzeltmem gereken şeyler var, onları yapıyorum.
Hmm. Epey önemli bir şey. Ben o zaman seni rahatsız etmeyeyim gideyim.
Ne istiyorsun Tülin?
Niye bozuluyorsun? Hani bir dahaki sefere boş vaktini önceden söylersen ben de o zaman gelirim. Böylelikle de seni rahatsız etmemiş olurum, değil mi?
Allah aşkına bak, hiç halim yok. Ne istiyorsun?
Galada giyeceğin takım elbiseni kuru temizlemeciden aldın mı?
Hayır.
Neden?
Gelmeyeceğim çünkü.
Bravo. İnanamıyorum sana. Bugüne kadar ben senden ne istedim? Hı? Mesela bir araba istedim mi? Bir daire, yazlık falan böyle diğer kadınlar gibi. Hayır, istemedim. Çünkü bugüne kadar kazandıklarımı hep kendi çabamla yaptım. Senden sadece bir şey istedim ya.
Ne, ne alakası var ya? Nereden çıktı şimdi bütün bunlar?
Ya altı üstü benimle galaya geleceksin. Bunu benden esirgiyor musun ha?
Allah Allah, istemiyorum Tülin.
Bağırma. Melis yukarıda kavga ediyoruz sanacak.
Biz ne yapıyoruz burada?
Tamam boş ver ya. Sormadım say. Ben her zamanki gibi tek başıma giderim galaya. Ama ben senin neden gelmediğini çok iyi biliyorum. Aslında sen de çok iyi biliyorsun ya. Boş ver.
Dur dur bir dakika, gel gel. Lafa başladın, gerisini getir. Neden gelmek istemiyormuşum ben?
Peki. Söyleyeyim. Çünkü orada bir sürü eski tanıdığı göreceksin. Ve onlar sana şimdi ne yaptığını soracaklar. Sen de beden eğitimi öğretmeni oldum demek istemiyorsun. Bu kadar basit.
Çık dışarı.
Kendine gel. Karşında öğrencin yok senin.
Çıkar mısın dışarı yoksa ben mi çıkartayım?
Demet.
Hı.
Zeynep yeterince büyümedi mi sence?
Ne için?
Başucundaki fotoğrafı gördüm de. Zeynep'in gerçekleri bilmeye hakkı var Demet. Nasıl dünyaya geldiğini. Babasının aslında...
Zeynep böyle mutlu Jale'cim.
Nereden biliyorsun? Belki öbür türlüsü daha.
Öbür türlüsü falan yok bunun. Yani ben bu yolda nasıl biliyorsam öyle yapıyorum. Sen de benimle birlikte geliyorsun. Bin yıllık sözümüz var, unuttun mu?
Hayatım o zamanlar daha çok...
O zamanla bu zaman arasında ne fark var Jale'cim? Ne değişti?
Sen değiştin. Zaman değişti. Zeynep koca kız oldu. Her şey değişti.
Bu değişmeyecek. Ya zaten çocuğu kopardım geldim sevdiği her şeyden. Kim bilir içinde ne fırtınalar kopuyor. Jale ne olur bırak. Zeynep babasını öldü biliyor, öyle bilsin, bırak. Hiç karıştırma.
Sen yanımızda olsan hiç buralara gelmezdik. Mis gibi kasabamız varken ne işimiz var burada? Bak ben büyümüşüm mesela. İkinci kaptan olmuşum yanında. Sonra seferi bitirmişiz. İmzaları attığımız gibi evimize, anneme dönerdik. Değil mi baba?
Annen neredeyse senin evin orası kızım.
Biliyorum.
Senin iyiliğini istiyor. Tıpkı benim gibi.
Biliyorum baba.
Alo.
Abi kusura bakma geç ama uyumuyordun değil mi?
Ne istiyorsun Can, uzatma.
Senin arabayı çizen alet vardı ya. Öğrendim ne olduğunu ben.
Ha.
Zımba diyorlar. Oto tamircilerinde oluyormuş.
Ya iyi de babası tamirci olan var mı bizim okulda?
Tamirci değil de bir kişinin babasının servisi var. Ben onu biliyorum.
Güzel. Yarın sabah erkenden alalım arkadaşı o zaman. Hadi eyvallah Can.
Can batırma bu işi, tamam mı? Aynen, riske girmeyin hiç. Okula girdiği gibi paketleyin. Tamam. Hadi.
Günaydın Kerem Bey.
Ne oluyor Ufuk?
Annenizin kesin talimatı var. Ben kullanacağım.
Ya bırak ya Ufuk.
Ya vallahi öyle dedi Kerem Bey. Yoksa kovar beni.
Peki tamam. Kullan. Valideden korkuyorsun, benden korkmuyorsun.
Bari evden çıkana kadar kullanayım. İzliyor şu anda.
Lan Ufuk, seviyorum seni. Dua et yoksa var ya.
Büyüksünüz Kerem Bey.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.